Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbakumüllezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a. Vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdaqal hadisi kitabullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet inşallah e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kılma şeklinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, geçen bölümde Aleyhisselatü Vesselam e, tekbirden sonra veccehtu sübhaneke Allahümme ba'id ve diğer e, duaları yaptıktan sonra namazda e, kıraate başlamadan önce e, şu sözleri söylerdi. Euzu billahi mineşşeytanirracim min hemzihi ve nefhihi ve nefsihi. Kovulmuş şeytandan, onun sıkıştırmasından, hemzi üfürmesinden, nefhi ve üflemesinden nefsi Allah'a sığınırım. Ee, sözüyle başlar. Başka e, bir hadiste ise Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim derdi. Diğer başka şeyde Bismillahirrahmanirrahim derdi. Evet, e, bunları söyledikten sonra tabii ki e, bunu e, Bismillahirrahmanirrahim söyledikten sonra Fatiha'ya başlardı. Bismillah'ı da açıktan söylemezdi. Fatiha suresini okurken Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin diye e, ayetlerin arasını ayırarak okurdu. E, bir ayeti diğer ayete bağlamazdı ve kıraatlarının hepsinde böyle yapardı. E, bunu da Ebu Davud, e, Hakim, Hakim sahih olduğunu söylemiştir. Zehebi de bu görüşüne ona katılmıştır. Evet.
Bazen e, Maliki Yevmiddin derken e, başka yerde, başka e, okumada Meliki Yevmiddin derdi. Evet, Maliki Yevmiddin ve Meliki Yevmiddin derdi. Fatiha'nın namazın rükünü olması ve fazileti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu surenin şanını yüceltmiş ve şöyle buyurmuştur. Namazda Fatihatül Kitabı ve başka sureleri okumayan kişinin namazı yoktur. Başka bir rivayette ise şöyle buyurmuştur. Kişinin Fatihatül Kitabı okumadığı namazı kabul olunmaz. Bunu da Darekutni rivayet etmiş, sahih olduğunu söylemiştir. Hadisi İbn Hibban da As-Sahihasında rivayet etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuruyordu. Kim namaz kılar da içinde Fatihatül Kitabı, kitabı okumazsa onun namazı eksiktir, onun namazı eksiktir, onun namazı eksiktir. <coughs> Tamam değildir. Bunu da Müslim, Ebu Avane rivayet etmiştir. Etmişlerdir. Başka bir hadiste ise şöyle buyurmaktadır. Yüce Allah şöyle buyurdu. Ben namazı kulumla aramda ikiye böldüm. Yarısı benim, yarısı da kulumundur. Kuluma istediği verilecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Fatiha'yı okuyun dedi ve şöyle devam etti. <clears throat> Kul Elhamdülillahi Rabbil Alemin der. Allah kulum bana hamd etti der. Kul Errahmanirrahim der. Allah kulum beni övdü der. Kul Maliki Yevmiddin der. Allah kulum beni yüceltti der. Kul İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in der. Allah işte bu kulumla benim aramdadır. Kuluma istediği verilecektir der. Kul ihdina sıratal müstakim. <coughs> Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin der. Allah işte bu kulumundur. Kulum, e, kuluma istediği verilecektir der. Bunu da e, Müslim, Ebu Avane ve Malik hadisin Cabir rivayetinde bu bir şahidi de vardır. Bunun için bakınız. Evet. Bu e, sahih hadistir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde de şöyle buyurur. Allah-u Teala ne Tevrat'ta ne de İncil'de Ummul Kur'an gibi bir sure indirmemiştir. O sürekli tekrarlanan yedi Es-Seb'ul Methani ve buna verilmiş olan Yüce Kur'an'dır. Evet. <clears throat> Namazını düzgün kılmayan kimseye de namazında Fatiha suresini okumasını emretmiştir. Fatiha'yı ezberlemeyen birine ise şöyle demiştir. <coughs> Sen namazında e, tabi bu Fatiha'yı ezberinde olmayan kişi e, nedir? Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah diye. Evet, e, Fatiha'yı bilmiyorsa kişi bu duayı okur. Bunu da Ebu Davud, İbn Huzeyme, Hakim, Taberani ve İbn Hibban, İbn Hibban ve Hakim hadisi sahih olduğunu söylemiştir. Namazını düzgün kılmayan kimseye ise şunu söylemiştir. Eğer ezberinde Kur'an'dan ayetler varsa onları oku. Ezberinde Kur'an'dan hiçbir şey yoksa Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah de. Bunu da Ebu Davud, Tirmizi, Tirmizi hadisin hasen olduğunu söylemiştir. Evet. İmam sesli okuduğunda cemaatin susması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imamın açıktan okuduğu namazlarda imama uyan cemaate de Fatiha'yı okuma izni vermişti. Bu izin şöyle gelmişti. Bir gün sabah namazında Kur'an okuyor fakat okumakta zorlanıyordu. Namazı bitirince cemaate dönerek sanırım imamınızın arkasında siz de okuyorsunuz diye sordu. Biz evet ey Allah Resulü hızlı bir şekilde okuyoruz diye cevap verdik. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Böyle yapmayın. Siz sadece Fatiha'yı okuyun. Çünkü onu okumayanın namazı yoktur. Bunu da Buhari, Cüz'ül Kıra'a, Ebu Davud, Ahmet, Tirmizi ve Darakutni rivayet etmiş. Darakutni hadisin hasen olduğunu söylemiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra imamın açıktan okuduğu namazlarda cemaatin okumasını yasaklamıştır. Bu yasak şöyle meydana gelmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açıktan okuduğu bir namazı, yani açıktan kasıt e, sabah, e, akşam ve yatsı namazları. <clears throat> Sabah namazını kıldırdıktan sonra cemaate şöyle dedi. Biraz önce benimle beraber okuyor, okuyanınız oldu mu? Bir adam evet ey Allah Resulü ben okudum dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben de bana ne oluyor ki e, huzursuz oluyorum diyordum. Ebu Hureyre dedi ki insanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyduktan sonra onun açıktan okuduğu namazlarda okumaya son verdiler. İmamın açıktan okumadığı namazlarda ise sessizce okumaya devam ettiler. <clears throat> İmam kendisine uyulmak için imam yapılmıştı. O takdirde aldığında siz de e, o e, tak, tekbir aldığında siz de tekbir alın. Okuduğunda e, susup dinleyin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in imamı dinlemenin arkasındaki cemaatin kıraatinin de yerine geçeceğini bildirecek şöyle buyurmuştur. Her kim imama uyarsa imamın okuması onun okuması yerine de geçer. Bu imamın açıktan okuduğu namazlarda böyledir.
İmam açıktan okumadığı namazlarda cemaat kıraatın farz olması. Cemaate kıraatın farz olması. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem imamın açıktan okumadığı namazlarda arkasındaki cemaatin okumasını onaylamıştır. Cabir radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Öğle ve ikindi namazlarını kılarken imamın arkasında ilk iki rekatte Fatiha'yı ve bir sureyi, son iki rekatte de sadece Fatiha'yı okurduk. <clears throat> Evet, İbn-i Mace sahih bir senetle rivayet etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisi açıktan okurken cemaatin de okuyarak zihnini dağıtmalarını hoş karşılamamıştır. Bir gün ashabına öğle namazını kıldırdı. Ardından şöyle dedi. Sebbih ismi rabbikel a'le suresini hanginiz okudu? Bir kişi ben okudum. Fakat hayırdan başka bir amacım yoktu dedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakikaten anladım ki biriniz bunu benim ağzımdan çekip aldı. Başka bir hadiste ise şöyle geçti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkasında okuyor ve bu okuyuşu açıktan yapıyorlardı. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Okuduğum Kur'an'ı karıştırmama sebep oldunuz. Evet, bunu da Cüzül Kıraa'da Halefil İmam adlı kitabında, Cüzül Kıraa Halful İmam'da adlı kitabında Buhari, Ahmed ve Serrac Hasan bir senetle rivayet etmiştir. Evet. Bir başka hadiste ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Namaz kılan kimse Rabbi ile gizlice konuşuyor demektir. Rabbi ile neler konuştuğuna dikkat etsin. Kur'an okurken birinizi şaşırtacak şekilde açıktan okumayın. Diğer bir hadiste de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki Allah'ın kitabında bir harf okuyan bu harf karşılığında bir iyilik yazılır. İyilik ise on misliyle karşılık görür. Ben elif, lam, mim bir tek harftir demiyorum. Bilakis elif bir harf, lam bir harf, mim bir harftir diyorum. Evet. Evet. <clears throat> Evet. Namazda amin demek ve imamın bunu açıktan söylemesi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatiha'yı okumayı bitirince sesli olarak ve uzatarak amin derdi. Evet.
Cüz'ül Kıra adlı kitabında Buhari ve e, Ebu Davud sahih bir senetle rivayet etmiştir. Cemaate de imam amin dedikten kısa bir süre sonra amin demelerini emretmiş, şöyle buyurmuştur. İmam gayril mağdubi aleyhim veleddallin deyince siz de amin deyin. Çünkü melekler de amin derler. İmam da amin der. Bir rivayette imam amin dediğinde siz de amin deyin. Kimin amini meleklerin aminine denk gelirse, başka bir rivayette sizden birisi namazda amin der. Melekler de gökte amin derler. İki aminin biri diğerine denk gelirse o kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Evet. Ee, maalesef Türkiye'de e, imamların e, hiçbirinde amin deyince cemaat e, amin demiyor. Bu da e, büyük bir yanlıştır. Evet. Başka bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Siz amin deyince ki Allah duanızı kabul etsin. Bir diğer hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yahudiler sizi selamınız ve imamın arkasında amin demeniz sebebiyle kıskandıkları kadar başka bir şey için kıskanmazlar. Evet. Evet, burada e, imam sesli olsun, sessiz olsun. E, Fatiha'yı okuduğunda cemaatinde arkasından Fatiha'yı okuması lazım. Çünkü Fatiha'sız namaz olmaz. Tabi e, cehri bir şekilde, açık bir şekilde değildir. E, içinden Fatiha'yı okuması lazım. Yoksa o namaz e, kabul olunmaz. Evet. İnşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Edeceğiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.